Her şey çok güzel olacak diyor. Çok kıymetli başkanımız. Polislerimize teşekkür ediyoruz. Bursa'nın gençleri.
Tabii ben bu memleketin genç bir insanına ve önemli bir akademisyenine yapılan bu suikasti, Sinan Ateş'e yapılan bu suikastı kınıyorum. Allah rahmet etsin. Mekanı cennet olsun. Akademisyen şehidimize yapılan ve bu suikasti yapan kişileri bulmak 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu başta olmak üzere hepimizin boynunun borcudur. Hepimizin boynunun borcudur. Bunu bilin. Bakınız. Şimdi burayı önemsiyorum. Ben gittim, anneciğini babacığını da ziyaret ettim. Ailesiyle bir arada oldum. Allah kimseye böyle bir acı vermesin. Tabii bu mesele bir faili meçhul meselesi asla olmayacak. Bu memleket yapanın yanında kalıyor memleketi asla olmayacak. Bu memlekete hak ve hukukun, adaletin sonuna kadar geldiği bir memleket olacak. Bu memleket adamına göre mahkeme, adamına göre hukuk, adamına göre adalet, adamına göre karar memleketi olmayacak. Olmayacak. Sadece içi yananların beddua ettiği, kötü olaylara karşı içi yananların beddua ettiği değil. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti adaletin simgesi olacak. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun Sinan Ateş'in, rahmetle anıyorum. Burada gençlerimiz, Ekrem Başkan psikologlar atama istiyor. Psikologlar, öğretmenler, Tabii birçok konuda atamayla ilgili talebi olan meslekler var. Sosyologlar, hepsini önemsiyoruz ve hepsi göreceksiniz olacak. Bu memleketin bakın düzenli, başta eğitim olmak üzere düzenli, sistemli, iyi yetişmiş insanlara ihtiyacı var. Var olanı bile kullanmayı beceremeyen, önceliği başka olan bu hükümetin dönemi bitti. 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 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun hepinize selamı var. Bugün dahi her köyde mutlaka okullarımız açılacak. Kapanmış okullarımız açılacak. Bakın bu niye önemli biliyor musunuz? Memleketimizin köylerini boşalttık. Kırsalı mahvettik. Tarımdan uzaklaştırdık. Okulları kapattık. Ve bir cahillik dönemi başladı. Bunu sona erdireceğiz. Bunu sona erdireceğiz, göreceksiniz. Ve memleket yine en kırsalından, köyünden gelişmeye başlayacak. Şimdi bakın, Bursaspor niye kötü biliyor musunuz? Onun bile içine siyaset katar, çevresini sarar sarmalarsan böyle olur. Bursaspor Türkiye'nin şampiyonluğu tatmış çok önemli bir kulübüdür. Defalarca bu şehre maç izlemeye geldim. O maçın, o şehrin coşkusunun en yükseldiği kentlerin başındadır. Dolayısıyla ben bu şehirde Bursaspor'u bu duruma düşmesine çok üzüntülüyüm. Spordan anlayan birisi olarak hem sporcusu hem yöneticisi olduğum bir camiadan bahsediyorum, bir ortamdan. Size söz veriyorum, Bursaspor meselesini şahsen bizzat ben özellikle ele alacağım. Özellikle ele alacağım. Senin yerim o güzel enerjini 10 defadır başkanım diyor bana. Kurban olurum sana. Kurban olurum. O çocuklara ben nasıl mahcup olurum? Senin için buradan İstanbul'a yürürüm, İstanbul'a. Bak İstanbul'a yürürüm buradan senin için. Birkaç hususu söylemek istiyorum.
Bursa'yı alın artık yeter. 20 sene oldu yeter. Yeter artık.
Bursa'yı alacağız. Bursa'yı alacağız. Bak Mustafa Bozbey başkanımız burada. Son seçimde bir aksilik yaşandı. Şimdi onu bu seçimde halledeceğiz. Bu seçimde hep birlikte Bursa'yı da kazanacağız. Göreceksiniz.